İki Kafadar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mirza. Bugün yine Yıldız'dan devam ediyoruz. Belki bir maç, belki iki maç yaparız. Emin değilim ama adam 3000. Yani tehlikeli olabilir. Hiç emin olamıyorum. Ama hiç özel gücü yok. Oradan bir kazancımız var. İlerleyen zamanlarda challenge da yapabiliriz. Böyle Arda ve Kayra özel güçlerini alır. Ben özel güçsüz kapışabiliriz. Burada mecburiydi bu. Artık birinci golü bulmamız gerekliydi. Gerekliydi nedir? Gerekmekteydi. Evet. Göremiyorum. Lag da var biraz. Ne diyeyim, gole bakın ya. Ben bir büyütelim. Özel güç yok nasıl olsa rahatlıkla golü attık. Donmayı da birazdan kullanabilirim. Ben vurayım. Ah! Donmayı kullanacağım galiba. Evet. Gol, gol, gol. Maçı da artık maçın kopma noktasıydı bence. Tabii şimdi hiç belli olmaz ama. Abi nasıl bir lag? 225 milisaniye çok kötü. Ha. Yeme ya, yeme ya. Kapanmıyoruz ha. <gasps> Zıplayamadım. Yok artık ya. Yok artık, bırak. İmkansız artık yenmemiz abi ya. Yok. Çok zor. Gol! Beraberlik. Evet be. Evet be. Evet be. Yine. Çok güzel. Bu çarpı 2 günlerinde de beraberlikte daha fazla para veriyor size. Yani normal maç kazanmışçasına kazanmış gibi x çarpı 2 yokken ki parayı veriyor. Bu da gayet iyi bir para. Yani normal 2000'lik girip kazandığınız para. İkinci maçımıza başlayalım. Oo. İki tane kalmış. Bunu hemen alayım. Evet. 50k paramız var. Oo bak, bu biraz zorlayıcı olacak gibime geliyor.
Gol. Evet. Şimdi çok güzel. Da bas hemen. Evet. Tamam, iki özel güç kullandırdık ona. Böylece bir gol at. Ha, karşı tarafta değil mi sonra? Evet. Evet. Ben bunları nasıl yiyorum ya? Sinirim boz. Aa, atamadım. Yok artık. Yok artık arkadaşlar. Özel gücüm boşa git oradan. Aa, olmaz. Olmaz olmaz. Tamam. Daha 40 saniye var. Sessiz diye gömülü. Yeme. Yeme ye be. Adamda şimdi küçük kale vardır diye düşünüyorum. O evet. Küçük kale varsa anti olarak kullanabiliriz. Birbirlerine antiler zaten. O klon kaleciyi de büyük kale adamın yaptığı gibi anti. Onları kullanarak karşı tarafın güçlerine karşı koyabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane daha golü bulduk. Ve maç bizim galiba. Bu noktadan sonra daha deminki gibi adam çevirmesin benim gibi. Ama yok. Aa, bu maç rahat bir şekilde, rahat demeyeyim, zor bir maçtı. Kazandık. Gerek yok bunlara. Evet arkadaşlar, başka bir bölümde daha buluşmak üzere. Hoşça kalın.